Değerli izleyenler, şu anda Kadıköy Tarihi Çarşı'nın ana giriş yerlerinden birindeyiz. Akperen Makarna ve Simit Sarayı'nın Mühürdar Caddesi'ne giriş kısmındayız. Saat 4'e 20 var ve yavaş yavaş çarşının dolmaya başladığını görüyoruz. İnsanlar biraz tam tahmin ediyorum daha bir kalabalık olacak. Gelen insanların buraya çarşıya neden geldiğini anlamaya çalışıyoruz. Bir arkadaşı şimdi çevirelim. Bir dakika bakar mısınız?
Tabii bakabilirim.
İsminizi rica etsek.
Benim adım Semih.
Semih Bey, çarşıya, Kadıköy çarşıya gelir misiniz sık sık?
Arada sırada zamanımız oldukça geliriz.
Peki bu gelişlerde ne kadar kalıyorsunuz ve nerelere gidiyorsunuz çarşıda?
Ya ben buralara geldiğim zaman her zaman hep 2-3 saat falan takılırım. Geldiğim zamanlarda burada bir tane koleksiyoncu Murat abim var. Sağ olsun hep onun yanına giderim. İşte böyle dergi olsun, koleksiyon şeyler olsun hep merakım olmuş. İşte okumayı da severim. Böyle eski dergileri falan. Kanon olur.
Evet.
Yenileri.
Evet, genelde belirli bir yeriniz var. Oraya öncelikli olarak geliyorsunuz. Peki, güzel. Onun dışında bu Kadıköy Çarşı'da neler yapıyorsunuz geldiğinizde? Nerelere oturuyorsunuz? Nasıl vakit geçiriyorsunuz? Arkadaşlarınızla bir araya mı geliyorsunuz? Buradan buluşuyorsunuz yoksa yalnız mı geliyorsunuz?
Ya ben buralara hep arkadaşlarımla buluşurum genellikle. Hep buralarda internet kafe olur. Yani ne bileyim ya da Starbucks olur, bir şeyler yer içeriz.
Evet.
Yani hep buralarda takılırız yani.
Sık sık geldiğiniz bir yer o zaman.
Yani evet.
Keyif alabiliyorsunuz.
Evet.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı çarşıyla ilgili?
Ya burası gayet güzel yani. İstediğiniz her şey var yani. Böyle yemesi içmesi olsun, turizmi olsun. Yani her şey var.
Her şeyi bir arada bulabiliyorsunuz.
Ya aynen öyle.
Peki, o zaman size bol keyifli bir çarşı gezisi diliyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Hoşça kalın. İyi günler.
Hoşça kalın.
Evet, arkadaşımız da böyle çarşıya gelmiş. Çarşıyla ilgili düşüncelerini de böylece almış olduk.